Parayı şöyle tutunca kendimi bir anda Gollum gibi hissettim. Şu güç yüzüğü var ya elinde tutan, sonra da kafayı yiyen, saç, saçı falan olmayan garip yüzüklerin efendisinin yaratığı. Şöyle bir kontrol edeyim. Evet evet saçlarım var, hatta bir at kuyruğum bile var. Evet, Gollum değilim galiba. Ama bende de birazcık Gollumluk var. Şu bir lira var ya, şu açılışını yaptım bir lira. Türkiye'yi zengin edebilirim şu bir lirayla. Evet, şöyle bir yaklaştıralım. İyice bakın. İyice bakın. Ya ne dediğinizi duyar gibiyim. Ya ne saçma bir video ile karşılaşacağım dediğinizi duyar gibiyim. Birazdan ayrıntılar gelince şaşıracaksınız. Burada hiçbir şarlatanlık yok. Düşünce var. Düşüncenin gücü var. Eğer ben bir gün bir başkan olursam, eğer seçimlere katılırsam herhangi bir partiden, ilk vaadim bu olacak. Sakın bunu bir unutmayın. bir lirayla sizi zengin edeceğimi söyleyeceğim. Merak ediyorsunuz değil mi? Ama nasıl? Nasıl? Tabii ki bu bir liralık bir vergiyle, zengin olma vergisiyle. Nasıl mı? Herkesten bir lira alınsa seksen milyon eder. Sonra her ay bir çekiliş düzenlesek, onu bir kişiye versek ne yapar? Bir yılda on iki tane zenginimiz olur. Peki daha çok zengin elde etmek için ne yapabiliriz? Bunu seksen milyonu ona bölebiliriz. Biraz daha bölebiliriz. yirmiye bölebiliriz. Zengin sayımız bir yılda iki yüz kırk ve e, hatta dört yüz seksene kadar ulaşabilir. Bir yılda beş yüz tane zengin insan. Hiç fena değil, değil mi? Evet. Nasıl bir fikir? Uygulanamaz mı diyorsunuz? Şöyle bir düşünün bakalım. Bu cebinizden alınan çıkan vergileri, bir liralık vergi nedir ki? Şimdi işin bu kısmını bir geri, geride bırakalım. Bir de şunu da düşünelim. Diyebilirsiniz ki bu verginin rastgele dağıtılması oldukça kötü bir şey. Hani bu zenginliklerin rastgele verilecek olması. Adam gider pavyonda o paraları yer, çarçur eder, şöyle yapar, böyle yapar.
Şunu şöyle bir düşünelim. Adam istediğini yapsın. Yurt dışına çıkmadıktan sonra sorun değil. Yani yurt dışında ya da dolara, avroya bo- bağlamadıktan sonra sorun değil. Onların da bir çözümü gayet bulunabilir. Şart koy konabilir. Onlar hiç problemler problem değil. Bu parayı alacak adamlar, şu bir liradan gelecek seksen milyonu alacak adamlar yine o parayı yurt içinde kullanacak. Mesela ev alacak. Başka şeyler alacak. Yiyecek, içecek. Yine o para size dönecek. Ekonomiyi canlandıracak. Ve eğer mesela bir yılda beş yüz tane zengin insan elde ediyorsak bu yolla, mutlaka ve mutlaka içinden en az on ya da yirmi kişi şu bir liradan gelen parayı doğru yerlerde kullanabilir. Hepsi mi kötü olacak? Size soruyorum. İçinizde öyle bir para gelse ben o parayı çarçur ederim, hiçbir yer iyi bir yere harcamam diyen mi var? Herkes bunu mu düşünüyor? Ben öyle olduğunu zannetmiyorum. Türk toplumunun iyi bir toplum olduğunu düşünüyorum. Her şeye rağmen. Hadi, hadi bu meseleyi şey yapalım. Diyelim ki rastgele dağıtılma meselesi oldukça ikonik. Mesela hanelere de dağıtılabilir. Kişilere değil bu arada. Hane bazında da verebilir. Hanelerden bir kişiye de verilebilir. Hadi onu da geçtim. Şu da yapılabilir. Mesela üniversiteyi yeni bitiren, iş kurmak üzere olan gençlerimize. Mesela bir iş fikri gelen startup, e, startup e, yaratmak üzere yola çıkmış gençlerimize verilebilir. Mucitlerimize verilebilir. Yazarlarımıza verilebilir. Benim gibi düşünürlere verilebilir. Çok kişiye verilebilir. Yararlı ve faydalı olacak kişilere verilebilir. Bizi yurt dışında tanıtabilecek insanlara bile verilebilir. Çok şey yapılabilir. Evet, bu yolla insanlar zenginleştirilebilir. Ya şöyle bir düşünsenize. Bu vatandaşlık piyangosu e, sayesinde belki de e, yurt dışına çıkan gençlerimiz yurt dışına çıkmaktan vazgeçecek. Bir o, o umudun peşinde koşarak, yani bir umuda sarılarak, daha doğrusu özür diliyorum, yanlış bir cümle kurdum. Bu umuda sarılarak yurt dışına çıkmayı düşün, şey yapacak, düşünmeyecek. Ve beyin göçü de gerçekleşmeyecek.
Evet. Niye olmasın? Aslında düşününce ilk başta siz şey demiştiniz, hani içinizden çoğu. Çok saçma bir fikir gelmişti. Şu bir lirayla, bir lira ile alınacak vergiyle e, Türkiye'yi değiştirmeyi. Ancak bence değişebilir. Düşünsenize, o biraz önce bahsettiğimiz gençlerden birisi sekiz milyon veya e, bölünen para seksen milyondan bölünen paralardan mesela eline sekiz milyon geçti. Mesela eline beş milyon geçti. Bu paralarla çok güzel bir iş kurduğunu, çok güzel yatırımlar yaptığını, büyük şirketler kurduğunu bir düşünsenize veya mucit olduğunu düşünsenize. Ve gerçekten bunlar yaşanırsa, bunlar olursa Türkiye gerçek anlamda uçar. Farkında mısınız? Peki şimdi size bir sorgulama sorusu daha yöneltmek istiyorum. Siyasetçilerimiz biz, bizden dünyanın vergisini alıyor. bir lira ne ki? Sayısız vergi alıyor. İş yeri kurmak isterseniz vergi, yurt dışına çıkmak isterseniz vergi, ekmek almak isterseniz vergi, su içmek isterseniz yine vergi, elektrik yaktınız vergi. Ben şu videoyu çekerken bile vergi ödüyorum yahu. Dünyanın vergisi alınıyor ama kimse sizi zenginleştirmekten bahsetmiyor. Ya da zenginleştirmek için uğraşmıyor. Şöyle düşünüyorum. Ben gerçekten bir siyasetçi olsam, bu vergiyi koysam benden sonra gelecek bir kişi şunu yapmak ister. Ya böyle bir bir liralık vergi var da şunla okul yapalım, yol yapalım. Tabii elbette bunlar da gerekli. Ama bence Türkiye'nin en büyük sorunu ne biliyor musunuz? İnsana verilen değer ve insana yapılan yatırım. Evet, bir lirayla, bir liralık vergiyle şu elimizdeki gördüğünüz, elimde tuttuğum bir liralık vergiyle, bir lirayla bile çok şey değiştirmek mümkün. Yeter ki düşünelim. Yeter ki düşünelim. Yeter ki sorgulayalım. Aslında düşününce çok şey yapmak mümkün. Siz istemiyorsunuz. İşinize en kolay gelen şey bir başkasının yapması ve onu desteklemeniz. Peki beni destekleyin o zaman. Kanalımı takip edin, bildirimleri açın ve bol bol beğenin. Eğer başkan olursam söz veriyorum sizi zenginleştireceğim. Hem de şu bir lirayla. Tabii şunu şöyle tutup gollum olmazsam.